Kocaeli gündeminden merhaba. Kocaeli Gençlik Şurası ve Çalıştayı Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Gençlerin yoğun ilgi gösterdiği çalıştayda konuşan Başkan Büyükakın, gençlerimizin geleceği ve onların yarın daha iyi koşullarda olabilmesi için buradayız dedi. Büyükşehir'in tüm birimlerinin dahil olduğu eş zamanlı deprem tatbikatına on iki bin beş yüz personel katıldı. İSSU Genel Müdürlüğü Hizmet Binası'nın merkezi olduğu tatbikata afet müdahale planı test edildi. Personellerin tahliyesi binadan ve enkaz altından yaralı kurtarma çalışmaları belirlenen süre içerisinde tamamlandı. Büyükşehir Genel Sekreteri Balamir Gündoğdu yeni nesil toplu ulaşım aracını inceledi. Kocaeli'de gerçekleştirilen üretime büyük önem vererek desteklediklerini söyleyen Gündoğdu, ulaşımda devrim niteliğinde çalışmalar yaptıklarını vurguladı. Başiskele ilçesinde bulunan üretim fidanlığı içerisinde çeşitli türlerde toplam seksen bin bitkiyi barındırıyor. Üretim fidanlığından her yıl on binlerce fidan projelerde ve yeşil alanlarda kullanılarak şehri güzelleştiriyor. Büyükşehir Dilovası'na kazandıracağı seyir terasında sona yaklaştı. Muhteşem manzarasıyla Dilovalıların buluşma noktası olan seyir terası Osman Gazi Köprüsü'nü tepeden görecek. Büyükşehir Anadolu topraklarının yanı sıra tüm dünyayı etkileyen Mevlana Celaleddin Rumi'nin vuslatının yedi yüz kırk dokuzuncu yılı münasebetiyle özel bir program düzenledi. Fatih Çıtlak'ın postnişin olarak yer aldığı Meali Sema programında Hazreti Mevlana Sema mukabelesiyle anıldı. MasterChef Türkiye programının bu haftaki durağı Kocaeli oldu. Program Kocaeli'nin tanıtımı ve turistik değerlerinin ön plana çıkarmak amacıyla Büyükşehir ev sahipliğinde Seka Park'ta çekildi. Yarışmacıların yaptığı yemekler ise Kocaeli yöresel mutfağından seçildi. Kocaeli Uluslararası Kongre Merkezi'nde T M F Şampiyonlar Ödül Töreni düzenlendi. Milli motosikletçiler için düzenlenen törende ulusal ve uluslararası yarışlarda dereceye giren kulüp ve sporculara ödülleri verildi. Başkan Büyükakın spor kenti Kocaeli'nde dört mevsim spor yapıldığını vurguladı. Haftaya görüşmek üzere.